Arkadaşlar YILDIRIM Hoca ile Yıldırım Hızıyla dersiyle yine beraberiz. Türkçe Edebiyat derslerimizde bugün cümlenin ögeleri konusuyla alakalı soru faaliyetimiz var. Birbirinden güzel sorularla siz değerli arkadaşlarımıza hitap etmeye çalışıyoruz. Faydalı olmak dileğiyle. Her zaman yaptığımız gibi önce konuyu hatırlayalım bölümümüz var arkadaşlar. Ögeler konusuyla ilgili dikkat edilmesi gereken, dikkat ederek ilerlememiz gereken bölümün ilki söz öbeklerini bölme demişiz. Arkadaşlar bölmüyoruz. Söz öbeklerimiz tamlamalar, deyimler, ikilemeler, bağlaçlı yapılar vesaire yapılardır arkadaşlar. Bölmeden örneklerimizi verelim o zaman. Kitabın kapağı yırtıldı, yırtıldı yüklem, yırtılan ne? Kitabın kapağı özne. Hocam neden kitabın kapağını beraber aldınız? Çünkü kitap ifadesi ın ekini almış, kapak ifadesi ı ekini almış. Bunlar tamlayan ve tamlanan ekleri. Önceki konularda görmüştük. Doğal olarak bu bir tamlama. Tamlama bölünür mü? Bölünmez. Ne demiştik? Sevenlere ayırma. Ayırma. Deyimler bölünmez. Sınıftaki herkes göze girdi. Göze girdi yüklem. Arkadaşlarım niye göze girdi olarak yüklem? Çünkü göz somut bir göz değil, girmek somut bir girme değil. Burada değer kazanmak anlamlı bir deyim var. Deyimler bölünür mü? Bölünmez. Kim göze girdi? Sınıftaki herkes, burada bir söz öbeği. Bölmedik. Güzel güzel çalıştık. Çalıştık yüklem. Kim, biz, nasıl çalıştık? Güzel güzel. Neden beraber aldık? Çünkü bu bir ikileme. Niye ayrı yazdık? Çünkü bu bir ikileme. Niye araya herhangi bir noktalama işareti getirmedik? Çünkü bu bir ikileme. İkilemeler böyle yazılır dostum. Devam. Yine söz öbeği. Bağlaçlı yapılar. Ali ve annesi geldi. Geldi yüklem. Kim geldi? Ali ve annesi özne. Ve ile bağlandı. Ali ve anne ikisi beraber alınmalı. Niye? Söz öbeği. Böldük mü? Bölmedik. Bir adım ilerideyiz. Devam. Yüklemi doğru bul, yükleme doğru sorular yönelt. Arkadaşlar baştan söyledim, bir kere daha söylüyorum. Neyin, kimin sorusu yok böyle bir soru arkadaşlar. Yok. Reddedelim bunları, atalım. Tamam. Bugün bize akrabalarımız gelecek ifadesine bir bakalım arkadaşlar. Gelecek yüklem. Kim gelecek? Akrabalarımız. Kime gelecek? Bize. Ne zaman? Bugün. Dikkat ediniz. Gelecek yüklem. Kim? Akrabalarımız özne. Kime? Bize dolay tümleç. Ne zaman? Bugün zarf tümleci. Yüklemi doğru buldum. Yükleme doğru sorular sordum. Doğru sorularla doğru ögeler buldum değerli arkadaşlar. Devam. Neyin kimin sorularını sorma. Bak burada da dedim, bir kere daha söylüyorum. Neyin kimin sorularını sorma, sorma. Tamam. Hadi bakalım. Yani tamlamayı bölme. Demek ki neyi kimin sorularını sorduğumuz zaman tamlamayı bölüyormuşuz. Burada da yaptık. Ali'nin arabası bozulmuş, bozulmuş yüklem, bozulan ne? Ali'nin arabası özne. Biz burada kimin, Ali'nin neyi arabası dersek deriz. Yanıt da alırız, aldık. Ama ne oldu? Söz öbeği olan tamlamayı böldük. Yapma, etme, eyleme arkadaşım. Geç. Bölmüyoruz biz. Biz biliyoruz. Bölmemeyi de biliyoruz. Devam.
Yön sırasını asla bozma. Yani yüklem, özne, nesne ve tümleç ifadeleri. 1, 2, 3, 4 bu sıraya göre gidiyoruz. Hemen örneğimizi verelim. Biz bu konuyu akşam konuştuk. Konuştuk yüklem. Kim? Biz, özne. Neyi konuştuk bu konuyu? Nesne. Ne zaman konuştuk? Akşam. Zarf tümleci. Arkadaşlar özne, nesne, zarf tümleci, yüklemden oluşan bu yapıda önce yüklemi buldum 1. Konuştuk. Kim? Biz 2 özne. Neyi bu konuyu? Nesne. Üçüncüsü. Ne zaman? Akşam. Zarf tümleci dördüncüsü. Sıkıntı var mı? Yok. Yapının tümü tek öge olabilir. Yani bir sürü kelime vardır ama tek ögedir. Olabilir mi? Olabilir. Köyümün havasını, suyunu özledim de diyebilirim. Köyümün havasının, suyunun özlemindeyim de diyebilirim. Bakınız, köyümün havası, köyümün suyu, köyümün özlemi. Komplesi bir yapı. Bu bir söz öbeği. Böler miyim? Bölmem. Bölmeyelim. Tüm bu 4-5 maddeyi konuştuk sizlerle arkadaşlar. Artık konuyu hatırladık. Geçelim sorularımıza. Çok değerli arkadaşlarım, ögeler konusuyla ilgili sorularımızı 3'e ayırdık. İlk 10 sorumuz giriş seviyesinde. Sonraki 10 sorumuz normal orta seviyede. Daha sonraki 10 sorumuzsa ileri düzeyde, bilginiz olsun. Zor demiyorum ama dikkat edin diyorum. Peki başlayalım. Bismillah. Bu cümlenin ögelerin doğru olanı hangisidir? Sana istediklerini hemen alırım. Alırım yüklem. Kim? Ben. Kimi alırım? Sana. Dolaylı tümleç. Neyi alırım? İstediklerini, nesne. Nasıl? Hemen. Zarf tümleci. Peki hocam böyle olur mu? Bak şimdi. Yüklemi buldun mu? Buldun. Daha sonra nesneyi bulacaksın ikinci olarak. Neyi? İstediklerini. Kime? Sana. Dolaylı tümleç. Ne zaman? Hemen. Hocam peki burada bu sıraya uymasak sorun yaşar mıydık? Yaşamazdık arkadaşlar. Dolaylı tümleç, nesne, zarf tümleci, yüklem. Yanıtımız hangisi? Bursa. Devam ediyoruz. Peki. Aşağıdakilerin hangisinde yüklem yanlış gösterilmiştir? Erzurum'da her zaman kar vardır. Vardır yüklem. Nerede vardır? Erzurum'da. Ne zaman? Her zaman. Ne? Kar. Bu doğru. Yüce dağlar sisten görünmez. Görünmez yüklem. Görünmeyen ne? Yüce dağlar. Neyden görünmez? Sisten. Var mı sıkıntı? Yok. Sattım bütün geleceğimi. Sattım yüklem. Kim? Ben. Neyi? Bütün geleceğimi. Var mı sorun? Yargı bildiren yapı bu. Evet. Yok. Devam. Bunu seninle konuşmaktan çekiniyor. Çekiniyor yüklem. Kim? O. Neyden çekiniyor? Bunu seninle konuşmaktan. Neyden sorusuna cevap. Buranın tamamı yüklem. Neyi çekiniyor? Bunu diyemeyiz arkadaşlar. Mantıksız olur. Bunu seninle konuşmaktan demeliyiz. Buranın tamamını almalıyız. O zaman burada yüklem yanlış gösterilmiş. Yanıtımız Denizli. Bir ömür memleket hasretiyle yaşadı. Yaşadı yüklem kim? O. Ne zaman? Bir ömür. Zarf. Neyle memleket? Hasretiyle ayrı ayrı iki yapı, iki zarf diyebiliriz. Bunu da geçiyoruz değerli arkadaşlarım.
Peki yemyeşil ağaçların altında mangalı yaktık. Şimdi diyor ki aşağıdakilerin hangisinde öge sırası yukarıdaki cümleyle aynıdır? Bu tarz durumlarda önce bura okunmalıdır arkadaşlar. Sonra bura okunmalıdır. Sonra şıklara inilmelidir. Aşağıdakilerin hangisinin öge sırası yukarıdaki cümleyle aynıdır? Yemyeşil ağaçların altında mangalı yaktık. Yaktık yüklem. Kim? Biz. Özne. Neyi yaktık? Mangalı, nesne. Nerede? Yemyeşil ağaçların altında dolaylı tümleç. Arkadaşlar hatırlayın, önceki soruda yönt kuralına uymadık. Onu da görmenizi istemiştim. Ama uyalım arkadaşlar. Yaktık yüklem. Kim? Biz, gizli özne. Neyi yaktık? Mangalı, nesne. Nerede? Yemyeşil ağaçların altında. Yani dolaylı tümleç. O zaman değerli arkadaşlar şimdi bize dolaylı tümleç, nesne ve yüklemli bir yapı lazım. Niye? Çünkü hangisinin öge sırası yukarıdakiyle aynıdır diyor. Aynı sıra. Peki hocam buradaki özne ne? Gizli özne. Gizli özne öge sayısına dahil değil. Devam. Senin yanında hep huzurluyum. Huzurluyum yüklem. Nerede? Senin yanında dolaylı tümleç. Ne zaman? Hep zarf tümleci. Peki yemyeşil ağaçların altında mangalı yaktık ifadesine uyuyor mu? Uymuyor. Çünkü burada nesne var, burada yok. Geç. Mutluluğun sırrını sana söylerim. Söylerim yüklem. Kim? Ben. Neyi söylerim? Mutluluğun sırrını. Kime söylerim? Sana. Peki şimdi burada ne oldu? Nesne, dolaylı tümleç, yüklem. Bu ne? Dolaylı tümleç, nesne, yüklem. Bu da gitti. At. Buraların havası insanı mest eder. Mest eder yüklem. Mest eden ne? Buraların havası özne. Kimi? İnsanı nesne. Ne oldu? Özne, nesne, yüklem. Oldu mu? Olmadı. Bu da gitti. Sana hiçbiri güvenmiyor. Güvenmiyor yüklem. Kim? Hiçbiri. Kime? Sana. Dolaylı tümleç, özne, yüklem. Bu da gitti. Büyük balkonda halıyı yıkadık, yıkadık yüklem. Kim? Biz. Nerede yıkadık? Büyük balkonda. Neyi? Halıyı. Ama burada ne yapıyorduk? Yönte göre gidiyorduk. Yıkadık yüklem. Kim? Biz. Neyi? Halıyı. Nerede? Balkonda. Ne oldu? Dolaylı tümleç, nesne ve yüklem oldu. Bu neydi? Dolaylı tümleç, nesne, yüklem oldu. Tamam mı arkadaşım? Yanıtımız Erzurum. Devam. Aşağıdakilerin hangisinin öge ayrımında yanlışlık yapılmıştır? Arkadaşım bu şehirde biraz kalmış. Kalmış yüklem. Kim kalmış? Arkadaşım. Nerede? Bu şehirde. Ne kadar? Biraz. Var mı sorun? Yok. Seni hepimiz güzel dinledik. Dinledik yüklem. Kim? Hepimiz. Kimi? Seni. Nasıl? Güzel. Var mı sorun? Yok. Devam. Bu manavın meyvesi hep tazedir. Tazedir yüklem. Taze olan ne? Bu manavın meyvesi. Bu bir söz öbeği, bölünmez. Nasıl tazedir? Ne kadar tazedir? Ne zaman tazedir? Hep tazedir. Yanıtlarını alabiliyor muyuz? Alabiliyoruz. Bunu da geçiyoruz. İşini bitirince ışığı kapat. Kapat yüklem. Ne zaman? İşini bitirince. Bak ne zaman işini bitirince ayrı alamayız. Bu beraber alınmalı. Bu bir zarf tümleci. Neyi kapat? Işığı. O zaman burada ışığı işini bitirince ifadesini beraber almalıydık. Ayrı alınca Bölüme problemi oldu. Ögeler yanlış bölünmüş. Azı bilmeyen çoğu hiç bilmez. Bilmez yüklem. Kim bilmez? Azı bilmeyen neyi bilmez? Çoğu. Nasıl? Hiç. Bunlara da dikkat ediyoruz. Geç. Devam. Aşağıdaki soruların hangisi özneyi buldurmaya yöneliktir? Arkadaşlar özneyi buldurmaya yönelik. Nasıl yaparız? Bu kalemleri nereden aldın? Cevap veriyoruz. Okuldan aldım. Okuldan dediğimiz zaman neredene cevap? Dolaylı tümleç. Beni kime şikayet etmiş? Şimdi şikayet etmiş yüklem. Kim o? Kimi beni? Kime? Müdüre diyebilir miyim? Diyebilirim. Müdüre dediğimde de yine dolaylı tümleç. Buraları neden dağıttın? Dağıttın yüklem. Kim sen? Neyi? Buraları. Neden, niçin, niyeyi gördüğümüz yerde ne var diyorduk? Soru zarfı var diyorduk. Dikkat. Bugün neyi kaybettin? Kaybettin yüklem. Kim sen? Neyi? Kalemi. Neyi yanıt? Kalem olduğuna göre burada nesne. Sınav kağıdını kim vermedi? Sınav kağıdını kim vermedi de bu kim yerine Ali diyebilir miyim? Sınav kağıdını Ali vermedi diyebilirsem bu Ali ne olur? Özne olur. O zaman bu da özneyi buldurur. Öyleyse yanıtımız Erzurum. Bas gaza, durma, devam. Aşağıdaki cümlelerin özneleri eşleştirildiğinde hangisi dışta kalır? Arkadaşlar bizim 3 tane öznemiz vardı. Gerçek, gizli ve de sözde. Bir bakalım. Dayım Almanya'ya bugün gitti. Kim? Dayım. Ne oldu? Gerçek eylemi yaptı. Bütün komşularımız bize geldi. Geldi yüklem kim? Bütün komşularımız eylemi yaptı. O zaman bu da bir gerçek özne. Evet. Bunlar beraber olsun. Kapılar tek tek boyandı. Boyandı yüklem. Boyanan ne? Kapılar. Kim boyadı bilmiyorum. Bu kapılar ne oldu? Sözde özne oldu. Devam. Seni buralarda yeni gördüm. Gördüm yüklem. Kim? Ben. Gizli özne. Kimi seni nerede? Buralarda. Devam. İşler bitince yanına gelirim senin. Gelirim yüklem. Kim? Ben. Ne oldu? Gizli. Bak bunlar gizli. Bunlar gerçek. Peki bu ne? Ceyhan şıkkım. Yanıtım. Yani sözlü özne. Geç. Devam. Aşağıdakilerin hangisinde farklı öge vurgulanmıştır? Vurgulu ögeyi biliyoruz. Yolun ilerisinde köpekler havlıyordu. Havlıyordu yüklem. Havlamak fiil, fiil olan yüklemlerde hemen öncesidir vurgulu öge. Havlayan ne köpekler? Özne. Devam. Durma. Koş. Tepeyi aşınca masmavi deniz göründü. Göründü fiil. Yine fiilin öncesi, yüklemin öncesi. Deniz. Tepeye aşınca masmavi deniz göründü. Görünen ne? Masmavi deniz. Yine özne. Devam. Bu zor soruyu Ali yapabildi. Yapabildi fiil. Fiilin önüne bak yüklem çünkü burası Ali. Özne. Devam. Uzun bir yolculuktan sonra şehre girdik. Girdik yüklem kim? Biz. Nereye? Şehre. Dolaylı tümleç. Yönelme haleki var. Gecenin geç saatlerinde babam geldi. Geldi yüklem. Fiil.
Öncesinde ne var? Babam. Kim geldi? Babam. Özne. Neymiş yanıtımız? Denizli. Devam. Kardeşim sıkıntılarını nokta nokta cümlesi hangisiyle sürdürülürse öge sıralaması özne belirtili nesne dolaylı tümleç zarf tümleci yüklem şeklinde olur. Değerli arkadaşlarım, değerli dostlarım, beni dinliyorsunuz değil mi? Yordum sizi ama devam dedik değil mi? Evet. Kardeşim sıkıntılarını nokta nokta nokta. Kim? Kardeşim. Neyi? Sıkıntılarını. Bak burada bir kere öznemiz ve belirtili nesnemiz yazılı. Devamına bakalım. Devamı ne olacak? Dolaylı tümleç, zarf tümleci ve yüklem olacak. Evet. Kardeşim sıkıntılarını yarım yamalak anlattı. Anlattı yüklem nasıl anlattı? Yarım yamalak. Zarf oldu. Dolaylı tümleç var mı? Yok, gitti. Etkileyici şekilde anlattı. Nasıl anlattı? Etkileyici şekilde. Zarf tümleci var ama dolaylı tümleç yok, gitti. Yaşlı gözlerle anlattı. Nasıl anlattı? Yaşlı gözlerle. Zarf tümleci var ama dolaylı tümleç var mı? Yok, gitti. Ulu orta sıkılmadan anlattı. Nasıl anlattı? Ulu orta sıkılmadan. Yine zarf var ama dolaylı tümleç yok. Babama tek tek anlattı. Anlattı yüklem. Kim anlattı kardeşim? Özne. Ne anlattı? Sıkıntılarını nesne. Kime anlattı? Babama dolaylı tümleç. Nasıl anlattı? Tek tek zarf tümleci. Oldu mu? Oldu hocam. Dikkat. Neye dikkat? Bak bu baş taraf verilmiş. Verileni bir kere daha zorlama. Güzel arkadaşım, değerli kardeşim, devam. Hadi bakalım. Diyor ki Bakkal Ahmet Efendi herkese ilgili davranırdı cümlesinin öznesi aşağıdakilerden hangisidir? Haydi bir bakalım. Şimdi davranırdı yüklem. Kim davranırdı? Bakkal Ahmet Efendi. Arkadaşlarım niye beraber aldım biliyor musunuz? Bakkal Ahmet Efendi bir söz öbeği. Hangi efendi? Bakkal Ahmet Efendi diyebilirim veya hangi Ahmet Efendi bakkal diyebilirim. Burası bir unvan sıfatı. Ünvan değil, unvan. Bakın yazım kurallarında da ne müthiş yöntemler kullanacağız sizlerle bir bilseniz. Unvan sıfatı. O zaman burası komple anılacak. Bura bir sıfat tamlaması. Öyleyse cevabımız hangisi olacak? Bakkal Efendi, Ahmet Efendi olacak. Devam. Aşağıdakilerin hangisine dolaylı tümleç açıklayıcısı ile birlikte verilmiştir? Açıklayıcısı demek ne demek? Hemen yanı başında onun niteliğini bildiren demek. Hadi bakalım. Babamız evimizin direği pek mutsuzdu. Mutsuzdu yüklem. Kim babamız, kim evimizin direği? Özne. Babalarımız mutlu olsun değil mi arkadaşlar? Biz onları mutlu edelim. Hadi şu sınavı kazanalım. Onlara bir hediye verelim, mutlu edelim. Devam. Bebeğe evin neşesine hepimiz bağlıydık. Bağlıydık yüklem. Kim? Hepimiz kime? Bebeğe. Kime? Evin neşesine. Dolaylı tümleç. Devam. Burayı gönlümün şehrini hiç unutmadım. Unutmadım yüklem. Kim ben nereyi? Burayı. Nereyi? Gönlümün şehrini nesne.
Arkadaşımı, değerli dostumu çok severim. Severim yüklem kim, ben kimi, arkadaşımı, kimi, değerli dostumu nesne. Devam. Sabahın beşinde havanın aydınlanma saatinde eve geldim. Geldim yüklem kim, ben, ne zaman? Sabahın beşinde ne zaman? Havanın aydınlanma saatinde zarf tümleci. Biz zaten bulmuştuk başta cevabı. Bize ne demişti? Dolay tümleç. Hangisiydi? Bursa'ydı. Peki. Teşekkür ediyorum. Arkadaşlar.